Merhaba sevgili D G S öğrencileri, yeni videomuza hoş geldiniz. Ben D G S Hazırlık Koçu Kazım İncebacak. Bu videoda sizlere son süreçte D G S için neler yapabiliriz, neler yapmalıyız bunlardan bahsediyor olacağım. Umarım video işinize yarar. Vakit kaybetmeden videomuza girebiliriz. Son süreçte yapmamız gereken ilk şey arkadaşlar, motivasyonumuzu korumak çok önemli. Son ana kadar kendimize inanacağız, başarabileceğimizi düşüneceğiz ve bu şekilde çalışacağız. Asla hani ben yapamayacağım, ben edemeyeceğim gibi düşüncelere girmek yok. Son ana kadar hayallerimizin ve hedeflerimizin peşinden gidiyoruz ve elimizden geleni yaparak on numara şekilde çalışıyoruz. İkinci yapmamız gereken şey acilen konu analizi yapmamız lazım arkadaşlar. Yani nokta atışı özellikle eksik olduğumuz konulara çalışmamız lazım. Yani atıyorum siz artık rasyonel sayıda hiç mesela denemelerde soru kaçırmıyorsanız ama hala rasyonel sayı çalışıyorsanız bu çok yanlış. Bunu tekrar etmenize bile gerek yok. Bunu yapmayın. Sadece denemelerde yapamadığınız, yanlış yaptığınız, boş bıraktığınız sorulara çalışmanız lazım. Mesela diyelim ki sayısal mantıkta çok mu zorlanıyorsun? Aç benim hocam kanalımdan bir sürü sayısal mantık videoları var. Aç onları izle, sana faydası olacaktır. Ya da fonksiyonları yapamıyor musun? Aç hocalara geldik, Tonguç Akademi, Bıyıklı Matematik, Rehber Matematiği. Aç onları izle. Aç Yektumat'ı izle. Buna çalış. Yani neye eksiksen ona odaklan. Ve son süreçte kaynak ve hoca seçimine çok dikkat et. Çünkü bazı kaynaklar ve hocalar maalesef verimli değil. Özellikle verimli kaynakları ve hocaları kullanmanı son dönemde tavsiye ederim. Bununla ilgili nasıl çalışılır videomda daha detaylı bir anlatım gerçekleştiriyorum. Buradan karta tıklayıp ulaşabilirsin. Orada sana hangi hocalar iyidir, hangi kaynaklar iyidir konusunda tavsiye veriyorum. Ama son süreçte dediğim gibi hocaları değiştirmeye çalış. Ama elinde bazı kaynaklar varsa tabii ki de onları kullanabilirsin. Ama lütfen son süreçte her zaman eksik olduğun konulara yoğunlaş ve tabii ki de çıkmış soruları da gözden kaçırma. Yani ÖSYM'nin o ana kadar o konuyla alakalı sorduğu sorulara da kesinlikle bakmaya çalış. Ama her zaman önemli olan şey ÖSYM'nin sorularını görmekten ziyade o konuyu çok güzel bir şekilde öğrenmektir. Yani sen rasyonel sayıları bilmiyorsan ama gidip çıkmış rasyonel sayılarını çözüyorsan bir anlamı yok. Senin gidip rasyonel sayıları öğrenmen lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani fonksiyonları bilmeden çıkmış fonksiyonlar sorusunu çözmek sana bir şey kazandırmayacak. O yüzden öncelikle kaliteli bir hocadan konuyu öğrenmeye çalışmanı tavsiye ederim. Hedefimize inanacağız ve kazanacağız. Pozitif düşünce son süreçte çok önemli. Asla korkuya kapılma. Bu sınava senden daha önce birçok kişi girdi ve kazandı. Hayallerine, hedeflerine ulaştı. Neden sen de ulaşamayasın ki? Sadece doğru strateji ve doğru taktiklere ihtiyacın var. Çalışırken her zaman sistemli bir şekilde çalış ve planını yap. Son süreçte günlerini çok iyi belirle, haftalarını çok iyi belirle ve doğru deneme sınavları, doğru soru bankalarıyla çalış. Yine doğru soru bankaları ve doğru denemelere başka videolarımda değinmiştim. Onlara burada kartta tıklayıp ulaşabilirsin. Ama elinde deneme varsa sana tavsiyem artık haftada üç ila beş arasında ihtiyacın kadar hani seviyene göre deneme çözebilirsin. Ve bu denemeleri çözdükten sonra da yapman gereken şey yanlış ve boş bıraktığın konuları tekrar etmek, bunlara çalışmaktır. Ve deneme taktikleri. Deneme taktikleri ile ilgili de videom vardı arkadaşlar. Onu da yine karta bırakmaya çalışacağım. Onu da izlemeye çalışın.
Denemelerde hızlanmamız lazım. Biliyorsunuz sınav süreci hız sürecidir. Sınav süreci zaman yönetim sürecidir. Zamanımızı iyi yönetmemiz lazım. İyi kontrol etmemiz lazım. Bize yüz otuz beş dakika verecek. Olabildiğince çok soruyu doğru çözmeli ve olabildiğince çok puan toplamalıyız. Burada tamamıyla yapabileceğimiz sorulara, yapabileceğimiz konulara odaklanıp yapamayacaklarımızdan uzaklaşmamız lazım. Sınav ve deneme sırasında. Ama denemelerden sonra tabii ki de bunlara çalışacağız. Ama sınavda artık yani gidip fonksiyonlar sorusunu orada yapamıyorsan, fonksiyonlar sana malum olmayacağına göre uğraşma o fonksiyonlar sorusuyla. Boş bırak geç. Yani turlama yap. Ardından sonra tekrar dönebiliyorsan dönersin ya da hiç dönmezsin. Orada boşa harcayacağın vakti gidip başka bir soruya ya da başka bir bölüme harcayabilirsin. Burada stratejiyi iyi kullanman lazım. Son süreçte iyi bir dinlenme ve beslenme yapmak çok önemli. Bazılarınız çok uzun süredir çalışıyor. Kendinizi yordunuz ve hani artık beyniniz de yoruldu. Biraz kafanız da şişmiş olabilir. Bu süreçte aslında biraz dinlenmek önemli. Bayrama da yaklaşıyoruz arkadaşlar. Dinlenebiliyorsanız bence bir iki gün dinlenmekten korkmayın. Çünkü bir iki gün dinlenme size aslında çok fazla enerji ve yenilenme sağlayacak ve bu da sizin kalan süreci çok daha iyi geçirmenize yardımcı olacak. Dinlenin ve iyi beslenin. Beslenmek de çok önemli. Çoğunuz aç bırakıyorsunuz kendinizi. İyi beslenmiyorsunuz. Yeterli vitamin almıyorsunuz. Yani ceviz, fındık, badem, yani bu tarz bir iyi vitaminler içeren, özellikle beyne faydalı şeyleri tüketmeye çalışın lütfen son süreçte. Beynimizi dopingle dolduralım. Daima pozitif düşünelim. Daima inancımızı koruyalım ve başaracağımıza inanarak son süreci geçirelim inşallah. Sene başından beri kanalı takip eden arkadaşlarım var. Umarım onlar hedeflerine ve hayallerine ulaşacak. Benim tavsiyelerimle beraber. Umarım başardığınızı duyacağım ve başardıktan sonra bana hocam kazandım ve sizin de emeğiniz var mesajını sizin hepinizden görebilirim. Bu beni çok gururlandırır. Aranızdan bazılarını belki kanala çıkartacağım, röportaj yapacağız ve bu da beni çok mutlu eder. Lütfen kendiniz için, aileniz için, arkadaşlarınız için ve en çok da kendiniz için pes etmeyin ve son ana kadar çalışın ve deyin ki en azından elimden geleni yaptım ve en azından sınırlarımı zorladım diyebilin ve bu şekilde çalışın. Ben size güveniyorum ve inanıyorum. Umarım başaracaksınız. Ve bir şeye ihtiyacınız olduğunda daima buradayım. İstediğiniz zaman yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp ve Instagram bilgilerim aşağıda her zaman mevcut. Bana oradan da yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ve umarım iki bin yirmi üç D G S'yi bu tavsiyelerle kazanacaksınız. Son süreçte pozitif oluyoruz, irademizi koruyoruz, eksiklerimize yoğunlaşıyoruz ve inşallah sınavı kazanıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.